Georges Politzer'in felsefenin temel ilkelerine haksızlık edilmiş. Bilmiyorum yeni kuşaktan Georges Politzer'in Felsefenin Temel İlkeleri kitabını okuyan var mıdır? Bizim kuşakta okumayan çok az kişi vardı. Ben de galiba lise yıllarında okumuştum. Kitap Fransa'da Edition Socialist'ten bin dokuz yüz elli dört senesinde yayınlanmış, Türkçe'ye de bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde Muzaffer Erdost'un çevirisiyle Sol Yayınlar tarafından kazandırılmıştı. Georges Politzer'in Felsefenin Temel İlkeleri kitabı, kapitalist üretim tarzı, Marksist kavramlar, Marksist felsefe, emek sermaye ilişkileri konusunda biraz galiba fazla popüler bir anlatım biçimi benimsemişti. Bu üslup çok eleştirildi, çok fazla bir popüler didaktif üsluba sahip olduğu söylendi. Bu eleştirileri getirenlerin büyük bölümü de daha entelektüel ufuklara yelken açmış sosyalistler, sol felsefeyi benimsemiş kişilerdi. Çok popüler, didaktif bir üslupla sol konulara yaklaşanlara sen galiba fazla Politzer okumuşsun diye takılırlardı. Ancak son senelerde Türkiye'de diyelim en azından altı yedi seneden beri Georges Politzer'in kitabına getirilen bu eleştirilerin haksız eleştiriler olabileceği konusunda görüşler oluştu bende. Türkiye'de öyle şeyler yaşanıyor ki bu yaşananların normal bir ülkede, normal bir devletin olduğu bir ülkede yaşanması pek söz konusu olamaz kanısındayım. Bu yaşananların yine normal bir kapitalist ülkede de yaşanması pek söz konusu değil. Türkiye'de olan biten hep beraber yaşadığımız bazı yasa dışılıkların, bazı usulsüzlüklerin, hatta bazı kepazeliklerin batıda başka bir kapitalist ülkede yaşanıyor olmasını düşünmek bile zor. A B D gibi, Fransa gibi, İngiltere, Almanya gibi gelişmiş kapitalist ülkelerde egemen ilişkiler, Marksist bir formasyondan geliyorsanız emek sermaye ilişkileri açısından eleştirilir, normaldir. Bu ilişkiler detaylara girmiyorum. Kapitalist üretim tarzının doğasında vardır ama aşağıda vereceğim bazı örnekler bu ülkelerde hiç olmaz demiyorum ama yaygın olarak gözlemlemek kolay değildir. Sevdiğim bir anekdot var Rusya için. S S C B dağıldıktan ve Rusya'ya yeni bir rejim geldikten sonra ortaya pıtrak gibi mafyaların çıktığı gözlemlendi. Ruslar ve herkes ama özellikle S S C B döneminde eğitim görmüş Ruslar ve herkes arasında bir fark vardı. Bu Ruslar bu mafyaların ortalığa saçılmasını olağan karşılamışlardı. Çünkü S S C B döneminde aldıkları eğitimde kendilerine kapitalizmin bir mafya düzeni olduğu öğretilmiş, Gorbaçov sonrasında yaşananları da Ruslar hayretle karşılamamışlardı böylece. Kapitalizmin emek sermaye ilişkilerine getirilebilecek eleştiriler saklı kalmak koşuluyla bir mafya düzeni olduğunu söylemek pek kolay değildir. Çünkü mafyalara akan para kapitalizmin kendi birikim modeline aykırıdır. Türkiye'de devlet bütçesine destek amaçlı olmak üzere mesela motorlu taşıtlar vergisi ikinci kez alındı mükelleflerden. Anayasa Mahkemesi maalesef bu durumu olağan karşıladı. Ama kamu maliyesinde aynı matrah üzerinden ikinci kez vergi salmak düşünülebilecek bir konu değildir. Ama bizde oldu. Birileri çıkıp özellikle büyük depremin doğurduğu ihtiyacı bu anormalliğin meşruiyet nedeni olarak sunabilir. Buna da bir ölçüde belki de hak verilebilir. Ama kamu maliyesinin bu kadar kaynağa ihtiyaç duyulduğu, aynı matraha iki kez vergi salındığı bir ülkede çok tanınmış, çok büyük bir müteahhitlik firmasının devlete olan bir nokta iki milyar avro borcunun yirmi iki sene ertelenmesini nasıl açıklayacaksınız?
Böyle bir skandalın bu kadar zor bir dönemde olağan bir kapitalist ülkede yaşanması sizce mümkün müdür? Kesinlikle değildir. Ancak Rusya'da, Türkiye'de falan rastlanabilecek bir durum ve bu durumda gerçek kapitalist ülkelerle bizim aramızdaki farkı çok netleştiriyor. İş ya da dedikodusu burada da bitmiyor. Ülkenin Maliye Bakanı'nın oturduğu evini bu borcu yirmi iki sene ertelenen holdingin inşaat şirketinden aldığı yönünde bir söylenti de sosyal medyada dolaşıyor. Allah'tan Maliye Bakanı Bakanlığı sitesinden bu konuda bir yalanlama yayınlanıyor. Bu çok iyi bir şey. Keşke herkes böyle yapabilse. Ama iki bin yedi senesinde satın aldığı evinin müteahhidinin kim olduğunu bu açıklamada da göremiyoruz. Türkiye'de bir işsizlik fonu var. İsmi üzerinde esbab-ı mucibesi işsiz kalanlara destek. Ama iki bin yirmi üç senesinin ilk dokuz ayında bu fondan kırk milyar T L para harcanmış. yirmi sekiz milyarı işverenlere destek amaçlı kullanılmış. İşsizlerin payının sadece on bir milyar T L düşmüş. Bu paranın işverenlere tahsis edilmesinin gerekçesini işsizliğin oluşmasını engellemek olarak sunmak çok zorlama bir açıklama. Böyle bir şey gerçek bir devlette, gerçek bir sosyal hukuk devletinde, gerçek bir kapitalist ülkede pek görülemez. Kapitalizm demek gerçek bir piyasa ekonomisi demek. Tekraren ifade ediyorum. Emek sermaye yapısal ilişkilerinin doğası saklı, kurallı bir sistem. Yasaların uygulandığı bir devlet demek. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcısının çürüyoruz diye özetlenen bir çığlığı var. Başsavcı bu çığlığı H S K'ya verdiği bir dilekçede atıyor ama bu ülkenin Adalet Bakanı'ndan henüz konuya ilişkin detaylı bir açıklama duymadık. Böyle bir skandal normal bir hukuk devletinde bir gerçek kapitalist ülkede olabilir mi? Örneğin bir başsavcı böyle bir çığlığı Fransa'da, İsviçre'de, İngiltere'de atsa yer yerinden oynar. Zincirleme soruşturmalar açılır ama bizde devletimiz kulağının üzerine yatmış görünüyor. Bütün bunları gördüğümüzde Politzer'e haksızlık etmiş olduğumuzu düşünmeden edemiyorum. Çünkü gerçek bir devlette, gerçek bir kapitalist ülkede bu yaşananlar ancak kapitalist sistemin karikatürü olarak tanımlanabilir.